Merhaba arkadaşlar. Bugün yine birlikte bir votka yapacağız. Yalnız bu votka benim en sevdiğim bir tatlı olacak. Yaz ayları geliyor malum. Karpuzlu bir votka yapacağım arkadaşlar. Bunu yaparken de bir video alayım dedim. Belki merak edenleriniz olur. Karpuzlu votkayı eminim çok kişi tatmıştır. Karpuzlu, kavunlu bir ara bunlar çok modaydı. Benim de favorimdir karpuzlu votka. O zaman başlayalım arkadaşlar. Fazla vakit kaybetmeyelim. Biliyorsunuz votka yapmak çok basit. Malzemeleri de basit. O yüzden fazla vaktinizi almayacağım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk önce <clears throat> bir litre etil alkolümüzü şöyle bir bidona dolduruyorduk arkadaşlar. Yine e, fazla sıcak olmayan, çok kaynar olmayan bir suyumuz var. Yaklaşık yine bir elli derece. Bu sıcak suyu koyduğumuzda tabii biraz da kayıplarımız oluyor arkadaşlar. Yani yüzde beş bir kayıp oluyor. Buharlaşıyor çünkü. Zaten amacımız da o. İçindeki baş ağrısı yapan maddelerden uzaklaştırıyoruz arkadaşlar onları. Daha sonra arkadaşlar etil alkolümüzü koyduk. Daha sonra yapmamız gereken neydi? Gliserin. Ne kadar atıyorduk? Önceki videomdan biliyorsunuz zaten. Yaklaşık üç mil. <clears throat> Evet arkadaşlar. Gliserinimizi aldık. Biraz yoğun. üç mil gliserinimizi döktük. Hemen şöyle temizleyelim. Tekrar lazım olacak çünkü bize. Daha sonra arkadaşlar yine internetten sipariş ettiğim, zaten Google'a yazdığınız zaman bütün aroma çeşitleri çıkıyor. Karpuzlusunu aldım. Bundan arkadaşlar fazla atmıyorsunuz. üç damla yeter. Çünkü yoğundur bu. Biz burada sadece o tadı alacağız. Kokuyu alacağız. Bize yetecek çünkü vodkayı diğer Red Bull'larla e, atıyorum meyve sularıyla karıştıracağımız için daha sonrasında o karpuz aroma kokusunu fazla almazsınız. O yüzden bol atmayın. Daha sonra etil alkolün içinde bu aromalar daha kolay çözülecektir. Suyu katmadan önce bir tur çarkalayalım yine.
Bakalım karpuz kokusunu alıyoruz mu? Evet, bir deniz havası var. Daha sonra arkadaşlar ne kadar su atıyorduk? Hemen kamerayı yaklaştırırsak bir litre dört yüz mil suyumuzu ilave ediyoruz. Bu arada internette bayağı votka arayanlar var. Votka videosu bayağı ilgi gördü. O yüzden bir seri devamını çekmek istedim arkadaşlar. Yani sürekli böyle gitmeyecek tabi. Bir yaptığımızda sürekli peş peşe yapmayacağız. Bu bayağı bir ilgi gördü o yüzden. Ben de biraz votka sevdiğim için bunu tekrarlamak istedim açıkçası. Daha sonra arkadaşlar yine birkaç tur salladıktan sonra ne yapacağız? Şişeleyeceğiz. Yani ne kadar bekleyeceğiz? Bir gün, iki gün dinlendireceğiz. Daha sonra afiyetle içebiliriz. Ne yapıyorduk? Bunları plastik bidonda bekletmiyorduk. O yüzden şöyle benim hazır şişelerim var. Bunlara doldurup birkaç gün dinlendikten sonra afiyetle içeceğiz. Neyle içeceğiz? Tabii ki Red Bull'la. Neyle içeceğiz? Tabii ki internetten benim sipariş ettiğim özel meyve şuruplarıyla kokteyl yapacağız. Arkadaşlar bu alkol yapımında dediğim gibi en basiti votka. Gliserin, etil alkol, su. Devamında içine atacağınız bir tekila aroması onu tekila yapacaktır. Cin aroması onu cin yapacaktır. Vesaire. Yani internette alacağınız ilave e, bu aromalar vodkadan sonra içine attığınızda ne isterseniz o olur arkadaşlar. O yüzden temeli votka, en basiti votka. Şöyle arkadaşlar, afiyetle bir iki gün sonra içebilirsiniz. Bunları da ben daha sonra yine şişelerime ilave edeceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz e, abone olmayı unutmayın. Videonun devamı için beğeniniz önemli. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.